Onun için insanlarla cinler mükellef olduğu için şimdiden duysalar gayba iman kalmaz. O zaman imtihan hikmeti kalmaz. Onun için hayvanlar bile duyar. Bak mezarlıklardaki hayvanlar ne kadar rahatsız olur. Atlar kişner, köpekler bile kaçar. Bütün hayvanlar duyar. Melekler duyar. Gökle yer arası duyar. İnsanlar, cinler imtihan olsun için onlar duymaz. Onun için اِذَا وُضَعَتِ الْجَنَازَةُ وَاحْتَمَلَهَا الرِّجَالُ عَلَى أَعْنَاقِهِمْ. Hadis-i şerifte buyruluyor. Cenaze tabuta konup da adamlar onu boyunlarında taşıdığı zaman اِنْكَانَتْ salihaten kâlet kaddimûni kaddimûni. Eğer iyi bir kişi ise çabuk götürün beni, çabuk götürün beni. Yerimi gördüm cennet bahçesine çabuk kavuşturun. Bu leş dünyada bir dakika fazla tutmayın beni der. Ve inkânet sivâ zâlike kâlet yâ veylâ ayne tezebûne be. İyi adam değilse ey bu cenazenin haline, vay başıma gelene. Nereye götürüyorsunuz bunu? Çukura mı götürüyorsunuz? Azaba mı teslim edeceksiniz? Cehenneme mi götürüyorsunuz? Nasıl bağırır? Yesme'u savtâ kullu şeyin illel insan. İnsandan başka herkes onun bağırmasını, inlemesini duyar. Velev semi'u lesâika. Çünkü insan duysa hepsi bayılır, düşer, ölür. Cenazenin altındakiler de cenaze olur. Onlar da onu taşıyamaz. Onun için imtihan hikmetine binaen hayat devam etsin, imtihan yürüsün diye Allah onu insana duyurtmaz. İşte mezara konduğu zaman kötü ameliyle karşılaşanın durumu bu olur. Yine Taberani'nin ilavesinde El-Mu'cemül Evsat'ta ve yusellatu aleyhi akaribu, kabrinde onu öyle bir akrepler musallat edilir ki lev nefeha ehadum fid dünya ma enbetet şey'a. O akreplerin birisi dünyaya çıksa, dünyaya bir üflese, bir zehir bıraksa, yeryüzü dünya kıtalarındaki toprak daha hiçbir şey bitiremez hale gelir. Mahsul bitirmeye elverişli olamaz artık. Bu akrepler doldurulur mezarında başına. Bu ne olacak ya? Buna kim dayanacak ya? Buna kim göz kestiriyor ya? Ben dayanırım o mezara kim diyebiliyor ya? O zaman aklımızı başımıza alalım. Salih ameller hazırlayalım. Yüzümüzü ak edecek, bize ahirette yetişecek, şefaat edecek ameller bulunduralım. İşte bu hadis-i şerife bu gayeyle başladık. Ama öyle işi gevşekten almayalım. Öyle efendim hikaye dinler gibi dinlemeyelim. Ya bizi hangi ameller kurtarır? Bunlar okunuyor burada şimdi. Ondan sonra sırayla gideceğiz. Bu hadis-i şerifte ve ra'eytu raculen min ümmeti yelhetü ataşa, ümmetimden bir adam gördüm mahşerde susuzluktan dilini dışarı çıkarmış, kurumuş, ciğerleri parçalanmış. Fecâhu sıyâmu Ramazan, ama Ramazan'da oruçlar tuttuğu için o oruçlar geldi. Fesekâ. Ne yaptı?
Ona su içirdi, onu suladı. Cennet şaraplarından, Havz-ı Kevser'den. Oruç ne mübarek bir ameldir oruç. İşte böyle. Allah seni dünyada boşuna mı aç susuz bırakıyor? Ve râytu racülen min ümmeti min beyni yedî zulmetun ve min tehtihi zulmetun. Bir ümmetimden bir adam gördüm. Önü karanlık, arkası karanlık. Allah karanlıkta koymasın. Hele kabirde ne kadar karanlıklar var. Fecâtu haccetu ve umretuh. Haccı ömresi geldi. Bak hacılar hacca gitti, kimisi hazırlanıyor, gidecekler. Allah kabul eylesin. Makbul mebrur haçlar, umreler nasip eylesin. Tabii ki kıran yapanlarda umre de var. Efendim temettü yapanlarda umre de var. Aynı zamanda umre yapıyorlar. İfrat da yapanlar gidiyorlar tabii haçtan sonra. Hac bitince umreler yapma imkanı olanlar oluyor. Mesele kabule şayan olmak. İbadet çokluğuna itibar yoktur. Kulundan Halik hoşlanmayınca, kalp kırmayacaksın, günah işlemeyeceksin, müstehcen konuşmayacaksın, kavga gürültü çıkarmayacaksın, fitne yapmayacaksın. Haçta da böyle işler var. Böyle kolay mı? Haramlara bulaşmadan güzel bir hac ömre yaparsan, işte kabul olursa festehrecetâ minez-zulme. Adamın önündeki ardındaki karanlığın içerisinden hac ömre gelir, onu o karanlıktan çıkardı diyor. Ya tabi zor. Paraların gidiyor, vaktin gidiyor, 30 gün, 40 gün. Ondan sonra efendim ne kadar az olsa da 20 gün. Efendim zorluk var, uykusuzluk var, yorgunluk var, iklim değişiklikleri var. Efendim çadırlarda kalmak var, Arafat'ta güneşlerde kalmak var, topraklara bulanmak var, izdihamlara girmek var. Kolay iş değil. Sünnet ve üzere bir hac ömre yapayım dersen kolay iş değil. Ama bunların ahirette karşılığı var. Yetişmesi var, şefaati var. Ben senin salih amelinim diye mezarda karşına gelip enis ve yoldaş olması var. Bunları düşünenlere bunlar kolay gelir, hafif gelir, zevk verir, tat verir, keyif verir. Onun için bu hadis-i şerife devam edeceğiz inşallah önümüzdeki hafta.